Merhaba, bir konuda kendinizi yalnız mı hissediyorsunuz? Çok şanssız mı görüyorsunuz kendinizi? Ya da neden ben sorusunu kendinize soruyor musunuz sık sık? Eğer öyleyse muhtemelen bu video iyi hissetmenizi sağlayacak. Bu yayını hazırlamadan önce bu kez bir ansiklopediye bakmak istedim. Orada yararlı bazı bilgilere rastlayacaktım ve o bilgileri aktaracaktım. Ancak o bilgilere bakarken tabii ki bazı icatlara, keşiflere ya da bilimsel buluşlara rastladım diyebilirim. Onları ortaya çıkaran, büyük işler yapan isimlerin otobiyografilerine de rastladım. Ve o otobiyografilerde öyle ortak bir alan gördüm ki istisnasız hepsinde vardı. Ne vardı biliyor musunuz? Zorluklarla mücadele. Birçok kişi hayatta ilerlerken sadece kolay mutluluklar elde ederek ilerleyebileceğini, aksiliklerle karşılaşırsa da bunun bir şanssızlık olduğunu ya da kötüye işaret olduğunu varsayar. Ancak durum öyle değildir. Benim okuduğum otobiyografilerdeki kişilerin yaptığı şeyler nelerdi? Kimisi hekimdi, kimisi bilim insanıydı, kimisi bağımsızlık mücadelecisiydi, kimisi kaşifti, kimisi bazı icatlar ortaya çıkarmıştı, kimisi yazardı, kimisi şairdi ve o insanlar bilinen çok büyük eserler ortaya koymuşlardı ve sadece büyük ihtimalle bunlarla biliniyorlardı birçok kişi tarafından, ancak birçok kişinin bilmediği hayat öyküleri var. O insanlar neler deneyimlemişlerdi? Mesela yazardan başlayalım. Yazar kendisiyle ilgili olmayan bir konudan dolayı işinden edilmiş ve uzunca bir süre iş sahibi olmamış bir insan olarak hayatını sürdürmeye çalışmıştı. Bu dönemde kitaplar yazmıştı. Kendisine göre çok iyi kitaplardı. Ancak kitaplarını insanlara ulaştıramıyordu. Yeterince değer görememişti bu konuda. Sonra belki de bir vakit geldi diyebiliriz. O vakitte öyle bir kitap yazmıştı ki o kitap dünya çapında bir ödül almasını sağlamıştı. Ve ondan sonra da yazarlık kariyerinde çok parlak bir halde ilerleyerek kitapları da birçok kişi tarafından bilinerek hayatını sürdürmüştü. Mesela şairden söz edelim. Çok iyi şiirler yazdığı biliniyordu ancak yeterince kazanç sağlayamıyordu, yoksulluk çekiyordu. Sonrasında ilkelerinden biraz vazgeçer gibi olarak para kazanabileceği bir yere yöneldi. Şiirlerini yazacaktı ve para kazanacaktı. Sonrasında orada bir süre kazanç sağladı ancak uzunca bir sürede oradan gelir elde edemedi. Bunu söyledi, istediği karşılığı alamadı. Sonrasında öyle bir şiir yazdı ki Dünya çapında bilinen bir şiirdi o ve böylelikle de siz büyük ihtimalle onu sadece o şiirle biliyorsunuz. Birçok kişi böyle biliyor ancak birçok kişi de yaşamış olduğu yoksulluk deneyiminden habersiz. Mesela bir bilim insanı çok iyi işler üretiyor ancak vatanından uzaklaştırılıyor. Ne kadar büyük bir değersizleştirme. Ancak o vatanından uzakta kaldığı vakitlerde de bilim üretmeye devam ediyor. Mesela bir bağımsızlık mücadelecisi, insan hakları ile ilgili önemli metinler oluşturmuş bir insan. Hayatını sürdürürken yeterince değer göremiyor ancak yaptıkları çok uzun süre birçok kişinin hayatında çok parlak bir alanı kapsıyor. İnsanlara aydınlık bir yol açmış oluyor. Böyle hikayeler var ve biliyoruz ki insan sosyal bir varlıktır denir. İnsanların yüz yüze konuşarak bazı dertlerinden arınacağı söylenir. Öyle de olur büyük olasılıkla eğer doğru insanlarla bir aradaysanız. Ancak şöyle de bir durum var. İnsan yalnızlığından okuyarak da, bilgi sahibi olarak da arınabilir. İşte kendinizi yalnız hissetmemeniz için, diğer insanların da çok büyük zorluklarla mücadele ettiğini hatırlatmak için bu videoyu çektim. Umuyorum yararlı olur. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.